Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Benim adım Mahmut Örkmez. 34 yaşındayım. Baharatla ilgileniyorum.
Mahmut Bey, yazın tüketilmesi tavsiye edilen baharatlar nelerdir? Özellikle sindirim sistemini rahatlatan ya da vücudu serin tutan baharatlar hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Genellikle yedibahar olsun, ondan sonra defne yaprağı olsun. Bunlar en çok tüketilen baharatlardan biridir. Ciğer falan içinse ciğer baharatı yani bu son yaz aylarında genellikle ciğer yapılan bir mangal falan yapılıyor. Onlar da en çok tüketilenlerden biridir yani.
Sıcak havalarda baharat kullanırken nelere dikkat edilmeli?
Özellikle çok yememeli lazım. Normal yani bir şekilde tüketmesi lazım.
Peki yaz mevsiminde hangi baharatlardan kaçınmak gerekiyor? Hangileri tercih edilmeli, hangilerinden kaçınılmalı?
Genellikle tercih edilen pul biber falan tüketilebilir. Mesela kimyondur falan bunlar da iyi tüketilen baharatlardan. Acı genellikle çok tüketilmemeli lazım yani.
Kudret narı ve hatmi çiçeği gibi yazın önerilen baharatların sağlığa olan katkıları sizce nedir? Bu baharatları tüketirken nelere dikkat edilmesi gerekir?
Kudret narı genellikle mide ülseri, mide gastriti, şişkinliği, yarası için tüketilen yani sürekli tüketmesi lazım. Hatmi çiçeği özellikle soğuk algınlığı olsun, nezle olsun, grip olsun onun için tüketiliyor yani.
Yazın baharat seçimi konusunda tüketicilere ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz? Sıcak havalarda vücut direncini artırmak için özel bir karışımınız var mı sizin?
Var evet. Genellikle defne yaprağı olsun. Bu hem terlemeye hem vücudu rahatlatıyor yani. Genellikle defne yaprağı çok iyi geliyor yani.
Bize o karışımınızdan biraz bahsedebilir misiniz? İçinde neler var?
Defne yaprağı atıyoruz. Ondan sonra yedi baharattır, kimyondur, karabiberdir. Bunları genellikle karıştırıp o şekil veriyoruz yani.
Bunu çay haline mi getiriyor tüketiciler?
Çay haline getiriyoruz evet.
Son olarak neler söylemek istersiniz? Ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz?
Geldiğiniz için teşekkür ederiz yani. Bu kadar ya.
Ben teşekkür ederim. Bir de içine bir ekleme yapacağız.
Sağ ol.
Çay harareti alır mı?
Alır evet. Genellikle susuzluğu giderir yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.